Ben Sevilay. Hükümetimiz Malatya halkına çok güzel baktı. Ve maalesef yiyecek, içecek, çadır, her şeyi bol bol gönderdi. Ama, ama Suriyeliler ve mülteciler özellikle bizim hükümetimize elinden gelen her şeyi yaptılar. Ve şu ekmeklere bakın, şu erzaklara bakın. Çöp yerine koydular. Her şeyi ya anlatılmayacak derecede. Ki sırf devlet bize bakmıyor diye. Askerimiz, askerimiz bütün elinden gelen her şeyi yaptı. Ama devletimize zarar versinler diye bilmiyorum ya, her şeyi yaptılar. Su, istenilmeyen kadar su, bebek bezleri, giyim, kıyafet, her şey geldi, her şey. Ama yine maalesef, maalesef çöp ya, her şeyi çöpe koydular. Yani sözüm ona desinler ki hükümet bize bakmıyor. Hayır, yalan. Yalan ya, yalan, yalan, yalan. Bol bol, bol bol. Ben daha bunu kısa olarak şey yapıyorum. Kısa olarak giyim, kıyafet verenden, gönderenden Allah razı olsun. Allah razı olsun. Her şeyi bol bol verdiler. Bak ben sana mültecileri çekiyorum. Mülteci çekiyorum. Bol bol aldılar. Aldılar, aldılar ki şey yapsınlar. Biz diyor, biz diyor, ortalık düzelince diyor. Yani satlık yapacağız diyor. Ortalık düzelince diyor. İşte bu. Giymek için değil, değil. Giymek için değil. Satalım deyip bit pazarında diyor. Yani mağdur değiller. Mağdur değiller. Sırf Erdoğan'ı karalasınlar diye. Her şeyi yapıyorlar. Bu devletin verdiği ekmekler. Yemediler. Kenara koydular. Hükümeti kötülemek için. Karşıda devletimiz istenilmeyen kadar yardımlar ediyor. Ama yine halen mülteciler nankör. Gelelim. Bak, bunlar hepsi yemek. Yemek çöplerin yanına koydular. Ben şu an çöpün yanındaki pilavların yanına gidiyorum. Aldılar, aç kalıyoruz diye, devlet bize bakmıyor diye çöplerin yanına yemekleri koydular. İşte pilavlar, pilavlar. İstenilmeyen kadar erzaklar yemediler, çöp yaptılar. Bunlar. Karşıda ekmekler, ekmekler, soğan, patates istenilmeyen kadar geldi. Ama maalesef bizim Türk halkı ona da nankörlük yaptı.
Özellikle mülteciler, Suriyeliler kalktı devleti kötülemek için. Dediler ki e, dediler ki şey yapalım. E, dedim ben kıyafetlerinizi niye fazla alıyorsunuz? Bana dönüp dedi ki ortalık sakinleştikten sonra satarım. Yani hükümet bize bakmayın diye süs veriyorlar. Kesinlikle, kesinlikle. Bol bol yemek var, bol bol aş var, sıcak içecekler var, ekmekler, her şey bol. Hükümete zarar vermek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bize çok iyiliği dokunan E-Haber'den Sema Örs hanımefendiye özellikle çok teşekkür ediyoruz. Malatya için elinden geleni yaptı ve bizlere, özellikle ben ve aileme çok destekleri oldu. Ayrıca teşekkür ediyorum.